Hepinize merhaba KİNOLOJİTV izleyicileri. Uzunca bir aradan sonra tekrardan video çekmeye başladık. Malumunuz üzere korona hastalığına yakalanmıştım. Çok şükür atlattık. Karantinamız bitti. Biter bitmez hemen köpeklerin yanında bulduk kendimizi. Bugün Murat abimizin çiftliğindeyiz. Onun çok güzel dişileri var. Dişilerinden bir tanesini göstermek istiyorum. Bu Nevşehir güdük damarı bir dişi. Gel, gel kızım. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Evet. Şöyle yapalım. Boyunu falan görüyorsunuz. Kemik yapısı falan çok düzgün. Dişimizin şu ayak kısmının burada bir yara var farkındaysanız eğer. Hayvanı vurmuşlar silahla daha önce. Orada bir izi kaldı. Çok kalın bir dişi. Çekili. Gene güdüklerden bir köpeğe çekildi. Zaten belli etmeye de başladı. Memeleri falan. Alt tarafından tüylenmeler oldu. Gel. Beyaz. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Arkadaşlar çok ağır siklet bir dişi. Çok güzel bir dişi. Ne kızım? Ne? Ne? Klasik güdüklerden. Kafa yapısı, kuyruk yapısı. Ondan sonra rengi, tırnak yapısı. Ne kızım? Yürü. Kıs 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 kıs. Çok sert normalde. Köpeğe karşı çok sert bir dişi. Gel. Gel bak. Gel. Gel bak. Tabii yabancısıyım. Hayvan bana pek alışkın değil. O yüzden pek gel git dediğimizde beni dinlemiyor. Gel kızım. Ne? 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 Çok kemikli bir dişi arkadaşlar. İskeleti falan çok sağlam. Çok düzgün bir dişi. Güzel maşallah. Evet. Diğer dişileri çekelim biraz. Evet arkadaşlar. Gene gel kızım. Gel. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Bu dişiyi <coughs> hatırladınız. Destana çekmiştik.
Ne kızım? Bu da çok kemikli, çok düzgün bir yapısı var bu dişinin de. Tabii diğeri birazcık daha bundan ağır. Ama bu da küçük bir dişi değil yani dişiye göre falan. Gayet muntazam bir yapısı var. Değil mi kızım? Şöyle. Kıs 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 kıs. Evet. Çok sağlam bir iskelet yapısı var bu dişinin de. Boy olarak küçük ama iskelet olarak çok sağlam. Salı falan çok düzgün. Şurada bir tane Murat abinin Belçika kurdu var. Ne? Yavru daha. <laughs> Bunlar bizim köpeklerin yanında oyuncak gibi geliyor bana gözüme. Küçücük geliyor. Şşt. Murat abi bu dişi mi? Erkeği evde mi? He. Bir çiftmiş arkadaşlar. En son geldiğimde yoktu. Ben görmemiştim bunu. Bir çift. Dişisi burada, erkeği de evdeymiş. Evde bakıyormuş. Şşt. Değişik.